Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese e, bir önerim olacak. <laughs> Umarım bu, bu videoda bir e, faydalı bir video olacağını da düşünüyorum bu arada. Motosiklet sürücüleri kesinlikle ve kesinlikle böyle e, yağışlı havalarda yola çıkmayın. Toprak yola çıkmayın kesinlikle. Görüyorsunuz. Çıkmayın yani. Görmüş olduğunuz çamur yol bizi mahvetti. Yani biz mahvolduk. Aslında mantıklı olarak böyle havalarda çıkmamak gerekir. Normalde ben de çıkmam ama dönüş yolunda yakalandık. Bahçemize gittik ve tam yolun ortasında yakalandık yağışa. Kısa bir süreliğine tekerlerimiz kavrama yapmadı. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi berbat durumdayız. Her yerimiz çamur. Aslında bir taraftan macera oldu. <laughs> Normalde çıkmazdık ama yolda yakalandık yağmura. Toprakta malum toprak olduğu için sıkıştırdı bizi, bu hale getirdi. Arkadaşlar tekrar farklı farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüyorsunuz ayaklarımız bile berbat çamur oldu. Ha.
<laughs>
Bu arada kameraman arkadaşımız oğlum Ethem. İkimiz macera yaşamış olduk bu durumda. Bol bol macera. Temiz hava, bol macera.
Temiz hava <laughs> bir daha yapmayız.
<laughs> Arkadaşlar herkesi çok seviyorum. Farklı farklı videolarla yine karşınızda olacağız.
Evet, babam da çok güzel bugün bir video çekti ve anlayacağınız üzere neler yapmamızı söyledi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ailemize katılın. Hoşça kalın. Baba bay bay.